Yepyeni videoya hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Günün ikinci videosundayız. İlk videoda çok önemli oyuncu satma taktiği vermiştik ve başardık. Oyuncuları sattık ve coinsleri, milyarları kastık.
Aynen öyle.
Nasıl oldu? Yapmanız gereken önemli püf nokta ne? Hepsini bu videoda konuşacağız. İlk videoyu izlemeyenleriniz varsa da mutlaka bu videodan sonra izlesin. Çünkü artık herkes oyuncularını satmaya başladı. Ve şimdiden de soruyoruz. Durumlar nasıl? O videodan sonra satabildiniz mi? Veyahut da hani nasıl yani coins kasabildiniz mi demek istediğimizi anladınız.
Evet.
Birazdan göreceğiz, konuşacağız zaten. Ama olaylar güzel, işe de yarıyor. Bayağı da güzel şeyler var ve tabii ki birazdan anlatacaklarımız için, taktik için like'larınızı, yorumlarınızı, hype'larınızı bu videomuza da bekliyoruz ve bunlar yapıldıysa bu önemli videoya hazırsınız demektir. O zaman hadi başlayalım. Nasılsın ben?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de ve oyunumuza geldik. İlk olarak direkt geçelim mi konumuza?
Geçelim hocam. Şimdi biliyorsunuz sabah atmıştık videomuzu. Ve videomuz neydi? Coins kasma olayı. Hepimizin satmaya uğraştığı Ballon d'Or oyuncağınızı satabilme ihtimalinizi kolaylaştıracak, arttıracak taktiğimiz değil mi?
Aynen öyle.
Görüyorsunuz şu an pazarda işaret var.
Evet, pazarda bir işaret var ve 5. hesaptayız. Pazara geldik ve pazarımız açıldı. Emirlerim kısmında bir yazıyor ve emirlerim kısmına geldiğimizde ekranda görüyorsunuz. Kamerayı kapattık ve 514 milyona Rijkaard'ı sattık ve şu anda Rijkaard'ın değerine bakalım. Gördüğünüz gibi 490'da bu şekilde çok da güzel oldu ve buradan temizinden 500 milyon kasmış oluyoruz.
Evet.
Bakın diğer oyuncular duruyor. Bunları da yine koyuyoruz ve yenileme az önce gerçekleşti ve görüyorsunuz bu videoyu hazırlarken yetişemedik. O yüzden sıkıntı yok. Bir sonraki yenileme bekleyeceğiz ama bunları böyle böyle şimdiden de koyabiliriz.
Evet.
Sonuçta sıkıntı olmasın. Şöyle bir olay var. Hani kesin olarak ilk başta hani o kişilerin gidecek diye bir şey yok tabii ki. Tamamen şans ama ilk koyanlara bir şeyler oluyor. Bu biraz aynen, onu birazdan konuşacağız.
Birazdan söyleyeceğiz.
Burada bunları da tamamen koyalım McAllister'da. Ha, onu koymuşuz. Bitti değil mi?
Bitti bitti.
Tamam, bitti. Ve bu sadece biriydi. Şimdi geçiyor muyuz diğerine?
Geçelim hocam.
O zaman hazırsak diğer hesabımıza geçiyoruz.
Geliyor ikincisi.
Şöyle tıkladık ve geldiğimiz hesap hangi hesap?
10. hesap.
10. hesap. Tıklıyoruz kulübe ve geliyoruz pazara.
Burada işaret var.
Hazır mıyız?
3.
Emirlerime tıkladık ve evet. Kvara'nın, dur kamerayı kapayacağım, ekranı kapadım. Kvara'nın 110 yani kartı 833 milyona satmış oluyoruz. Şu an değeri ne kadarmış? 732. Ve görüyorsunuz yani o kadar kart arasından bizim bu kart satılmış oldu.
100 milyon fazla.
Müthiş bir şey. Bunu da coins'ini alıyoruz.
Şu iki hesap ne kadar yaptı? 800 1.3 milyar falan.
Harbiden öyle. Ve bakın bu hesapta mesela Rivaldo satılmaya bekliyor. Bunu böyle bu fiyatlardan satabilsek var ya, efsane ötesi olur. Ki görüyorsunuz ne kadar çok Rivaldo çıkmış.
Evet.
Bayağı bir Rivaldo zaten çıkıyor paketlerden.
Evet.
Burası da bu şekilde. Bu iki hesabımız yan hesaplarda oyuncularımızı satmış oluyoruz. Ve şimdi geldik Pogba hesabına.
Evet. Şimdi Pogba hesabında durum daha fena.
Evet.
Evet, Pogba hesabına geldik.
Ve Pogba hesabında 2 tane oyuncu sattık.
Evet, böyle bir güzellik.
Hazır mısınız?
Evet, hazır mıyız?
Pazarda işaret duruyor.
Pazarımız ve emirlerim 2 ve 3, 2 geldik.
Evet.
Ekranda görüyorsunuz. Bu sefer kamerayı kaydıralım çünkü bu biraz daha özel ya.
Kapıyı kapatıyor kapatıyor.
Gelelim kaydıralım ve görüyorsunuz.
Şöyle sağ alta aldım.
111 Rijkaard aynı yan hesaptaki gibi o da satıldı burada.
Hocam yarın hesapta 514'e satmamış mıydık?
Evet. Aradaki farka bak.
Aradaki farka bak. Arada kaç saat içinde 200 milyon gitmiş.
Oha.
Dur bakayım al.
Yalnız düştüğü fiyata bak.
Evet.
Yuh. Ve Rijkaard'ı görüyorsunuz 759'a sattık ve tabii ki yanında 112 Gen Figo 2 milyarlık oyuncu.
1940. Gördüğünüz gibi şu an 280 milyon düşmüş Figo'nun fiyatı.
İnanılmaz.
Şimdi bu Figo'yu ve Rijkaard'ı ve diğer oyuncuları nasıl sattık? Bunu zaten sabahki videomuzda anlattık. Ama bir daha şöyle söyleyelim. Özellikle Figo'da. Şöyle oldu. Figo'yu direkt, Figo'nun yenilenme saati biraz diğer oyunculardan farklı.
Evet.
Direkt olarak açtık o siteden. Birazdan göstereceğim siteden. Açtık ve saniyesi saniyesine takip ettik. Yenilenmesine bir dakikadan fazla kala oyuna girdik. Direkt olarak Enes hocam orada söyledi. Bastık sonra tak ilk,
Zaten tıkladığın an 805 yazan en üstteki yerde düştüğünü görüyorsun ya.
evet, anında koyduk ve koyduktan sonra ilk 5 kişi içerisindeydik.
Hemen tak basıyorsun. Evet.
5 kişi ise bir koyduk, baktık sonra yenilendi fiyat 5. Belki ilk biz koymuşuzdur, belki 5.'dir.
Onu bilemeyiz.
Ama ilk 5 kişi içinde olduğumuz kesin. Ondan sonra biraz bir zaman geçti. Bir sonraki fiyat yenilemesinden önce bir baktık satıldı gitti Figo.
İnanılmaz bir şey.
Yani bak şu an için burada bu oyunculardan iki tane paketten kaç para kastık hocam görelim.
Kaç para kastık? Şöyle gelelim buraya.
Geliyor hocam.
Tıkladım ve tüm jetonları al dedik. 2,5. Evet.
Milyar coins.
Ve daha burada bekleyenler kasabileceğimiz
Daha kenarda da bir dünya 108, 107, 106'lar var. 107, 106'lar var.
çok fena. Potansiyel olarak fena coins kasma yerimiz var.
Evet.
Devam ediyoruz bu şekilde.
Evet.
Şimdi ise gelelim tam olarak ne yapmanız gerektiğine tekrar bir anlatalım. Çünkü bu orası önemli ve ekranda görüyorsunuz.
Evet.
Render sitemize geldik ve sabah
Direkt olarak FIFA Renders.
detaylı olarak videoda paylaştık zaten bunu. Mutlaka onu izlemeliyseniz izleyin ama izleyenler biliyor. Şimdi bakın az önce bu yenileme olayı gerçekleşti.
Yarım saat olmuş yeniden.
Ve şunu da söyleyelim. Bu saat yenilenmeleri tekli saatlerde oluyor. Yani az önce saat hani 3'tü. 3'ün burada 34'ünde gerçekleşiyor. İşte 5, 7, 9 diye gidiyor.
Tabii bize tek. Mesela Azerbaycan'da izliyorsa çift.
Yani bizim için şu an. Aynen. Türkiye'ye göre söylüyorum.
Almanya'da izliyorsa çift. Biz Türkiye'ye göre söylüyoruz.
Aynen. Türkiye'ye göre söylüyorum ama zaten o karışıklığı atlatmak için direkt Renders'dan buradan kontrol edebilirsiniz kalan süreyi. Öyle öyle son saniyesine kadar hepsi doğru.
Hala evet.
Hiç sorun yok burada. Onu belirtelim.
Evet, direkt tam dediği saniyede yenileniyor.
Aynen.
Ve yani burada yapılması gereken en önemli şey dediğimiz gibi o satmak istediğiniz oyuncunun profiline geliyorsunuz. O son dakikaları hani her şey hazır ve sadece o buradaki now yazısı var yani 0, 1 now. Şimdi başladı hani yenileme oldu diye.
Now dediği anda sata bas.
Aynen. Hemen bak göreceksin yenilenmesini. Tak basıyorsun ve bu şekilde.
Bitti.
Bunun tabii ki kesinlikle %100 ihtimali yok. Yani %100 olsa arkadaki oyuncular olmazdı. Onu belirtelim.
Evet.
Bunların hepsi satılırdı.
Ama şansınızı arttırıyor.
Ama gerçekten şans etkisi çok çünkü çok fazla kart var ve büyük ihtimalle önlerden satış olayında alma ihtimali yüksek.
Evet.
O bayağı bir belli. Çünkü görüyorsunuz yani Figo'yu bile hani dün falan satamıyorken taktikten sonra satabildik.
Evet.
Yani görüyorsunuz 4 tane oyuncu sattık bugün ve gerçekten fena da coins'e kasmış olduk.
Yani sonuç olarak şöyle özet. Bu render sitesine giriyorsunuz. Satmak istediğiniz oyuncu kimse profiline geliyorsunuz.
Aynen.
Satılabilir olan kartına bakıyorsunuz. Kimse mesela atıyorum Vitinha, mesela Salah kimse, veya Ikon, Bobby Charlton, Yashin, her kimse. Geliyorsunuz, bakıyorsunuz buradan yenilenmesinin ne kadar kaldığına bakıyorsunuz. Ondan sonra telefonunuza alarm kurun. 2 dakika kalana kadar. Yani mesela atıyorum şimdi bu 5.34'te yenilenecek ya.
Evet.
5.32'ye alarm kur, oyuna gir.
Aynen.
Oyuna girdikten sonra tekrardan bu bakabiliyorsunuz hani birden fazla cihazınız varsa ekrandan falan açın bir tanesinden. Tam now dediği anda basın. Koyun tekrardan pazara. İlk başlarda koyanlarda olursunuz. Ama şöyle söyleyeyim, bu diğer 108, 109'lar, 110'lar var ya, Haaland'lar falan normal oyuncu.
Evet.
Onlardan o kadar çok fazla anında koyan var ki direkt olarak anında ve 700-800 oluyor.
Rivaldo <clears throat> çok fena bir şey. Anında 500'lere çıkıyordu.
Evet.
Hatta bir saniye falan geçmişti. Bir baktık tıkladık 461, 470 falan yazıyordu.
Hatta şu Benzema falan direkt olarak anında 990. O kadar kişi bunları satmaya uğraşıyor yani.
Bazı oyuncular çok kalabalık. Aşırı kalabalık bazı oyuncular.
İşte bu şansınızı arttırmak için yapabileceğiniz tek yöntem bu.
Yani gerçekten işe yaradığını gördük.
Çünkü bir de şöyle önemli bir şey de var. Mesela atıyorum hani fiyatınız da güncel kalır. Bu sefer mesela atıyorum şimdi sen oyuna girmedin. Koydun pazara 6 saat geçti.
O gitti o.
Senin oyuncunun alınmasının satılması imkanı yok. Hem satılması ve fiyatı da güncel kalabilir bu sayede.
Aynen öyle. Bu arada dünkü videoya göre oyuncuların fiyatları iyice oturmaya başladı. Yani gördüğünüz gibi burada oyuncular artık büyükler tabii ki istenmeye başladı.
Evet.
Ve fiyatları oturdu diyebiliriz.
Dembele de oturmuş 5 milyar.
Eusebio biraz daha inecek gibi gözüküyor. Ama o da yaklaşmış gibi.
Evet.
Yani Beckenbauer yukarı çıkıyor yine geri.
Evet.
Düzelmiş biraz. Onun dışında Shevchenko falan bunlar yoğun.
Hocam bu arada sana bir şey söyleyebilir miyim? Mesela Figo çok ucuz.
Aşırı ucuz.
Figo çok ucuz. Mesela bak
Yani 112 gen kart sağ kanat bir de.
Best çok ucuz.
Evet o da öyle.
Değerine göre. Mesela bak bu Ballon d'Or'lar mesela özellikle 113'ler diğerlerine göre çok ucuz çıktıkları mesela. Ama mesela bak görüyorsun Maradona kaç para? Zidane kaç para?
Hatta direkt şöyle yapalım.
Yap hocam.
Bak 113.
Al.
Fiyat da yapalım. Baksana fiyatlara.
Al direkt en ucuz Ballon d'Or'lar zaten hepsi.
Bakıyorsun mesela bak, Vieira'ya bak kaç para? 4 milyar mı?
4,5.
4,5 milyar Zidane'a bak. Ama mesela Maradona'ya bak, Bobby Charlton'a bak. Stoper Lucio'ya bak, Beckenbauer'a bak mesela. En ucuz bu oyuncu. Bu oyuncu bir de şöyle bir şey de var. Eğer bu oyuncular satılmaya başlanırsa, insanlar almaya başlarsa insanlar gidecek ne yapacak? Eline coins gelince ne yapacak? Direkt olarak bu oyunculara yönelecek.
İşte bunlara gelecek. Bunlarda da fiyatı yine artmaya başlayacak.
Özellikle 110 yaşlarında gidip de 110 Benzema, 110 oyuncuların 109, 108'in artmaz.
Evet. Yani.
Bunların artar.
Olay böyle. Umarız yine yardımcı olmuşuzdur. Gerçekten herkes satılmasını çok isteriz. Yani bu oyuncular önemli. Çünkü güzel coins kasılıyor.
Çünkü ve başka bir coins kasabilecek bir yer yok.
Evet, biliyorsunuz oyun her yerde kısıtladığı için bu şekilde bir Ballon d'Or getirdiler.
Mesela etkinliklerden coins kasamıyor. Şuradan bir tane 100 milyonu, şuradan bir tane 400 milyonu bir oyuncu sat.
İmkanı yok.
Var ya 400 milyonu oyuncu. Sat şu an bir tanesini, kaç tane etkinlikten kasamadığın coins'i kasarsın.
Doğru.
Ne hatta kaç tanesi. Bu sene başından beri kasamamıştın da etkinliklerden 400 milyon.
Hiçbir yer vermiyor ki hiçbir şey.
Vermediği için hiçbir yer.
Hepsi satılamaz. Boş boş yer veriyor baktığında.
Etkinlikten yolda ilerliyorsun 50 bin coins, 100 bin coins, 50 bin coins, 100 bin coins, 50 bin coins, 100 bin coins.
Evet. Coins için hiçbir şey yok ki. Coins ile ilgili hiçbir şey kastırmıyor. Ve o yüzden inşallah herkes güzelce coins'ini kasar. Milyarları geçer. Çok da güzel olur. Yani bizi gördüğünüz gibi bu şekilde devam ediyoruz.
Evet.
Umarız bizler de sizler de kasmaya devam edersiniz. Olay bu şekilde. Bunu da paylaşmak istedik günün ikinci videosu olarak ve tekrardan söyleyelim. Yorumlara durumlar nasıl? Ballon d'Or'da neler gidiyor? Ne yaptınız? Satabildiniz mi? Kaç oyuncunuz bekliyor? Kimler bekliyor? Kaç kere oyuncular bekliyor? Bunların hepsini yorumlara yazmayı unutmayın ve başka bir şey kalmadı.
No.
Videomuzun sonuna geliyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bye bye.